Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube Pet Prof Tarkan kanalından selamlar. Sizlere daha yeni dumanı üstünde yaklaşık 10-12 saat önce doğan Japon Akita yavrumuzu gösteriyorum. Umay'ın yavrusudur arkadaşlar bu. Merak edenler için söylüyorum. Çok tatlı, çok güzel erkek bir yavru olduğunu görüyoruz. Şu an tabi annesinin yanından ayrıldığımız için birazcık korkuyor. Renginin ve bütün paftalarının çok güzel olduğunu görüyoruz. Harika durumda. Anne de burada. Tamam kızım, merak etme. Göstereyim. Ondan sonra doya doya emzirirsin. Gayet sağlıklı bir erkek yavru. Gördüğümüz kadarıyla eksik bir tarafı yok. Her şey yolunda gözüküyor. Emiyor da annesini. İşin tuhaf tarafı bir tane yavru <laughs> doğdu arkadaşlar. Biz birkaç tane bekliyorduk. Tek yavru doğdu. Yani bu yavrunun ne kadar güzel olacağını ben tahmin edebiliyorum. Gelişimini zaten hep beraber görürüz. Herkese selamlar, hoşçakalın. Bol patili günler diliyorum. Instagram mini mini nokta patiler hesabı arkadaşlar. Ben daha önce söylediğim gibi o hesap çalındı, alındı, bir şeyler oldu. Onun yerine şu an mini mini patiler sonuna bir tane daha fazladan R olan bir Instagram sayfamız var. Herkese selamlar. Takip ederseniz, destek olursanız teşekkür ederim. Hoşçakalın.